dört Ocak iki bin yirmi beş. Uzun yıllardır fren çalışmaları yapıyorum motosiklette. E, ortaya koymuş olduğum e, bir takım sistemler var. E, güncel olarak bunlar nedir? E, birinci versiyon, ikinci versiyon ve üçüncü versiyon adında üç adet viraj tekniği var. Ölüm freni var. Ölüm freni düşük sürat değil, yüksek sürat tekniğidir. E, bir de son dönemde e, kullanmış olduğum, motosiklet düz giderken kullanmış olduğum bir sürü sistem çıktı bununla alakalı ama son dönemde kabul ettiğim teknik esli limon fren tekniğidir. Diğerlerini bıraktım. Esli limon fren tekniğidir. Düz giderken motosiklet kullandığım fren tekniği ve e, motosiklet arka e, fren kampana olanlar kampana gevşetiliyor. Arka fren ve ayak e, fren pedalı üzerindeyken motor sürülüyor. Ve bununla alakalı diğer bir sistem e, arka frene e, basıldığında arka stop lamba yanmayacak şekilde ayarlanıyor ama ön frene basınca arka stop lamba yanacak şekilde motosiklet ayarlanıyor. Ve son olarak da e, motosiklet vites düşürürken motosiklet e, sarsılmadan e, vites düşürme tekniği var bir de. E, genel olarak güncel olan sistemler bunlar.